Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber Farming Simulator 19'dayız. Bugün neler yapıyoruz? Geçmiş bir canlı yayında kabaca bir şeyler yapmıştık. Böyle evi, barkı ne varsa sattık abi. Arada görüyorsunuz şu an arazi bomboş. Şuradaki ahırları, garajı filan. Gereksiz olan bütün yapıları elimizden çıkarttık. Parayı görüyorsunuz şu an yaklaşık 300 bin euromuz var. En son soya fasulyesi ekmiştik. Onları hasat ettik. Diğer tarlayı sürdük, bitirdik abi. Şimdi bu tarlayı işleyeceğiz. Hatta buraya ben şöyle bir başlayayım. Böyle bir başlayalım abi. Evet. Hemen bir işçi tutuyoruz abi. İşçi burayı sürsün. Şimdi biz gideceğiz. Diğer traktörü alacağız abi. Tamam mı? Şu aradaki evlerin barkların olduğu yerleri kiraladığımız büyük pulluğumuz vardı. Sabanımız. Onunla süreceğiz. Yani her tarafı tarla yapacağız abi. Öyle söyleyelim. Şöyle göstereyim ben. Kabaca size hemen. Görüyorsunuz şu arayı. Önce şuradaki ağacı bir keselim oradan. Onu bir oradan alalım. Şu tarlayı komple kare yapacağız. Kocaman bir tarla haline getireceğiz burayı. Tek bir tarla. Rastgele böyle doğruyorum bu odunları buradan kaldıracağız sonra. Önümüze engel teşkil etmesin. Kafamıza düşme lan. Aha vallahi kafama düştü ha. Vallahi billahi kafamıza düştü. Herhalde kalmadı. Evet. Bunu böylece gidelim abi. Seni buradan bir alalım kardeş. Şimdi seni şöyle yola uygun bir yere çekelim. Seni sonra götürüp satacağız. Parayı lazım, para. Şimdi gidelim abi. Abi biz o sabanı vermiş miyiz? Şuraya bir yere mi park ettik? Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece evimiz kaldı. Herhalde onu teslim etmişiz ya. Tekrar kiralayacağız. Bak çalışmayı bitirdi diyor. Deyyus son sırayı sürmemiş ya.
Oğlum biz size para veriyoruz lan. Para para yavşak herifler. Tarlaları sürün diye para veriyoruz. <clears throat> Altınızda erkek at gibi traktör. Aa, buradaki odunları da yükleyelim. O römorka da bir ara satmaya götürmeden önce bu odunları da satalım. Sonra burayı da şey yaparız. Büyütürüz. Aralarda boş kalan yerler var. Oraları da bir sürelim abi. Hem para veriyoruz hem kendimiz çalışıyoruz abi. Ben anlamıyorum bu iş. İşçilerim yevmiyesinden keseceğim bunları ya vallahi. Tamamdır. <clears throat> Şimdi gideceğiz abi. Bunu bir yerine çekelim. Bunu bir park edelim. Bu aleti. Öteki motoru da şeyin ortasına bıraktık abi. Şimdi bir saniye abi. Römorklar, samanlar. Ayarla abi. Evet.
Gidelim o sabanı alıp gelelim abi. Yapıyor mu? Evet yapıyor. Tarlamız büyüyor. Olay budur abi. Şimdi arkadaşlar burayı böyle komple bir tarla yapacağız. Gece saat 8. Çok yorgun değiliz abi. Biz burayı 1-2 saate kavuştururuz. Ondan sonra ekim işine geçeceğiz. Çok içeriden sürüyoruz be. Neyse. Evet, son rötuşlar arkadaşlar. Sadece şu arada bir ağaç kökümüz var. O kökü nasıl kaldıracağımı bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Tam şurada ona bakacağız abi. Şimdi şu şeyleri halledeyim. Sabahın işini bir halledeyim, bir bitsin. Ondan sonra yatar dinleniriz. Akşam saat oldu 10. Ama iyi yani 2 saatte sürdük burayı. Lan niye kalktı? İyi olmadı. 8 gibi başlamıştık oyun saati itibariyle. 2 saat içerisinde hallettik. Şimdi ufak tefek yerlerle çok uğraşmak istemiyorum. Gidelim abi. Oturumuzu katırımızı çekelim. Bir dakika. Sadece iz belirlemek istiyorum. O tarafa doğru giderken.
Bakalım yapabilecek miyiz? Ondakini yapabiliyor muyum? Yapıyorum abi. Yürü lan. İşte bu yapmaya çalıştığım şey arkadaşlar. Bu arayı da birleştireceğim. Birleştirebildiğim kadar yeri. Komple böyle tek tarla hesabı. Elimden geldiğince. Yürü babacığım bakayım bir. Böyle bir kere gidip gelmiş olalım. Arada yer belli olsun en azından. Ma baba ma baba ma. Ay maşallah. Burada ne var lan? Çukur mu varmış orada? Şura biraz dengesiz evet. Düz olsa fark etmezdik ama ışığın açısından fark ediliyor. Şurada bak tam ön lastik düştü. Şimdi orası. Sürerken aslında oraları düzlemesi lazım aletin. Traktörü evin önüne bir yere yanaştıracağım abi. Ayın şavkı vurur sazın üstüne diyor ya. Dolunayımız da var bu akşam. Ya da başka bir şey mi yapsaydık? Bir dakika abi, biz onu niye garaja çektik ki? İyi çekiyor mu?
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Onun için buraya geldim şimdi. Ulan çukura girmesen sen çıkamayabilirsin. Ha, iyi çıktı. Bakalım işçi gece vakti çalışacak mı? Onu merak ediyorum sadece. Ve komple ekecek mi acaba tarlayı? <clears throat> Şimdi soya fasulyesi diyor %27. Eksin abi, gider alır geliriz. Doldururuz. Evet. Bakalım işçi nereye nasıl ekecek? Onu da bir görelim. Nesne tarafından engellendi diyor. Bize nesne diyorlar. Biz gidelim yatalım abi. Çalışsın mı arabalar? Evet. Yatak odamız. Bir yatağımız bile yok lan. Vallahi şu. 8 saat uyuyalım abi. Oh, uyandık sabah saat 6:30. Hadi bakalım. İşçi ne yaptı acaba? İlk bakımı 20, 20. Çok merak ediyorum şu an işçi ne yaptı? İlk sıra mı ektin yani? Lan oğlum. Sen Allah belanı vermeyin senin. Şeyi bir ayarlayalım ya. Ha, zamanın şeyi. Adam bir sıra ekene kadar, ikinci sıraya başlayana kadar anasını satayım. Resmen şey oldu yani. Bu kökü nasıl kaldıracağız arkadaşlar? Yazın bunu bana yorumlara. Harbiden bilmiyorum yani. Ne yapıyorsun lan sen?
Ne değişik manevralar yapıyorsun kardeşim sen. Şöyle bir tepeye çıkalım. Çiftliğimize bakalım arkadaşlar. Kaydımız bayağı uzun sürdü. Gördüğünüz gibi sadece bir silomuz var. Tahıl ambarımız, evimiz, bir de tenteli garajımız. Başka evin karşısındaki şu yerde duruyor. Şimdi ekiyoruz. Buraları ekiyoruz abi. Karşıyı da ekeceğiz. Yine aynı şekilde soya fasulyesi ekeceğiz. Ondan sonra komple bir hasat. Yalnız bu işin çalışması hiç hoşuma gitmedi abi. Allah şuralarda bir şeyler engelliyor mu? Ne yapıyor? Bu amcam buraları yarım yamulak. Hep şey yapıyor ya. Hadi şu ağaç köklerini anlarım da. Bomboş arazide. Niye şeysin kardeşim sen ya? Buraları niye ekmiyor acaba? Çok merak ediyorum. Uçun ulan. Karga karga kalk dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Karga ne bu dala. Bu arada CTRL ile de çöküyormuşuz. Bu elimizdeyken çökebiliyormuşuz daha doğrusu. Ağaçların hepsini budakları mudakları bir temizleyeyim abi. Her tarafları tarla edeceğim. Her tarafı. Allah var ya bu oyunda yapmayacağım tek iş herhalde odunculuk olur ya. Ne uyuz bir iş abi ya.
Vallahi billahi ne uyuz bir iş ya. Nerede bizim ırgat? Oğlum hadi lan, ne kadar yavaş değil çalışıyorsunuz. Demek ki gece çalışmıyorlarmış arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Evet, biz tekrar yukarıya çıkalım. Bunları da yeniden sürsek mi ne yapsak bilmiyorum ki. Öyle. Evet, çiftliğimiz bu. Evet arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum. Bayağı bir uzadı kayıt çünkü. Buraları yine hızlandıra hızlandıra izleyeceksiniz siz. Çok kesmek istemiyorum ama hızlandıracağım. Burayı da soya fasulyesi ekeceğiz. Benim arkamda gördüğünüz tarlayı da soya fasulyesi ekeceğiz yine. Güzel kazandırıyor abi. Onun için soya fasulyesi ekiyoruz. Ondan sonra şu arayı da birleştireceğiz. Orayı da ekeceğiz. Paramız şu an şöyle yaparsak görünür. Evet, 295 bin euro paramız var. 290 bin euro civarında. Onu 500 bin civarında falan yaptığımızda abi buraya bir hayvan ağlı kuracağız. Ondan sonra sılaj işine başlayacağız. Ne diyelim? Şimdilik bu kadar. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Nice.